Dirlik, bize benzemiyor bizdeki körlük, halimize gülen oldu Atatürk. Demokrasi hiç çokadan inmiyor. Avrupa'ya turist gitmiş dönmüyor. Gayrı yalancının mumu sönmüyor. Işığında şölen oldu Atatürk. Çırakmanım göre göre göz hasta. Acıları çeke çeke öz hasta. Kaptan hasta, tayfa hasta, biz hasta. Okyanusa dağın oldu Atatürk. İkinci şiirim, en son şiirim, en çok sevdiğim şiirim. Üçü özdeşleşmiş bir güneş doğdu. Cumhuriyet, demokrasi, Atatürk. Yurttan karanlığı, zulmeti kovdu. Cumhuriyet, demokrasi, Atatürk. Bunlar geldi halka fikir verenler. Bunlar geldi halkı övgü görenler. Bunlar geldi halka memnun girenler. Cumhuriyet, demokrasi, Atatürk. Çırakmanım benim ilgim üçünden. Bir ucu meçhunda, bir ucu Çin'de. Her bir karış toprağımızın içinde. Cumhuriyet, demokrasi, Atatürk. Gelinin, çobanın değneği, gelinin tülü. Çiftçinin tarlası, işçinin eli. Bahçenin, tarlanın başağı, bahçenin gülü. Cumhuriyet, demokrasi, Atatürk. İşte en son sevdiğimiz de bu. Sıdkılan tutalım bu işleri. Cumhuriyet elimizden gitmesin. Şimdiye kadar doğduk, büyüdük. Onun dalıyla, koluyla, örfüyle, adetiyle, çağdaş düşüncesiyle birbirimize saygılı, sevgi, sevecen olduk. Yolumuzu, erkanımızı, pirimizi, rehberimizi, mürşidimizi, yolumuzu hep bu yoldan inandık, inan getirdik. Şimdiden sonra bir şey çıkarttılar. Halkı çok başkanım bu bezdiriyor. İnancından dolayı halkı kınamak. Çok kötüye götürüyor. Biz evimizde üzülüyoruz. Sen bizim vekilimizsin.
Peki.
Teşekkür ederim.
İnşallah. İnşallah.
Başkanım.